Sayın İçişleri Bakanımızın talimatıyla tüm Türkiye'de olduğu gibi Hakkari'de de sağlık için hepimiz için e, koronavirüsle ilgili tüm kurum kuruluşlarımızla, daire müdürlerimizle, memurlarımızla, zabıtalarımızla, polis, jandarma, sağlıkçılarımız, tarım personelleri, muhtarlarımızla, imamlarımızla birlikte korona denetimi yapacağız. Tabii burada maske, mesafe ve hijyen e, başta gelen dikkat etmemiz gereken hususlar. İnşallah Hakkari'de de biz bu koronavirüsünü yeneceğimize inanıyoruz Hakkari halkıyla beraber. E, merkezde fena değil, maske uyumu iyi. Ancak e, kafelerde, toplu taşımalarda konan kurallar çerçevesinde mutlaka daha çok uyum sağlamamız gerekiyor. Maalesef Türkiye'de olduğu gibi Hakkari'de de e, korona vakaları artıyor. E, okulları biraz önce ziyaret ettik. Ana sınıflarımız, birinci sınıflarımız, yine sekiz ve on ikinci sınıf kurslarımız, çocuklarımız çok güzel şekilde dikkat ediyorlar ve devam ediyorlar. Bizlerin maskeye, mesafeye, kurallara dikkat etmesi bu çocuklarımızın daha iyi eğitim alması için bir gereklilik. Okullarımızı açmak için, normal hayata dönmek için Hakkari olarak maskeye, mesafeye, hijyene uyacağız. Bu koronayı da hep birlikte yeneceğiz. İnşallah sağlık için, hepimiz için, biz de hepimiz alanlardayız. Denetimlerimizi yapacağız. Bu e, maske takma konusunu, mesafeyi, hijyeni de en üst seviyeye çıkaracağız. Kaldırımları bu şekilde yapıyoruz. Ne bunlar? He? Merhaba, kolay gelsin. Nasıl gidiyor? Maskeye dikkat ediyor değil mi? Vallahi herkes uyuyor kurallara ya bu caddede. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim, teşekkür ederim.
Karizma Spor nasıl gidiyor?
İyi güzel, hamdolsun. Teşekkür ederim.
En çok ne satıyorsun?
En çok fazla gençler hitap ediyor.
Gençlere şey, sportif malzeme.
Sportif malzeme.
Tamam, hadi kolay gelsin.
Buyurun efendim, çayımızı için.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Baktın ayarla ama ne kadar çok araba o kadar müşteriye.
Yok yok. Yasak etse bir taraf. Bir taraf çıkız versen bir
Bir taraf kalsın. Tamam.
Sayın Valim,
taraf.
Tamam inşallah.
tek şerit olsa daha güzel.
Ha.
Tamam, hadi kolay gelsin. Nasıl işler? Halı satışlar iyi mi? Bugün sattın mı? Olur inşallah. Dün sattın. Nasıl? Taksiye binenler maske takıyor değil mi? Temizliği yapıyorsun. Aman bak taksilerden şey bulaştırmayın millete. Hadi kolay gelsin. Kolay gelsin.
Ben hayırlı günler dilerim. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Vefa kurallara uyuyor mu?
Evet efendim.
Maskesiz yürümek yasak değil mi?
Tabii aynen aynen efendim.
Tamam. Hadi kolay gelsin. Kaç yaşındasınız? Kaça gidiyorsunuz?
Gel.
on iki. Erkeksin. Hangi bölüm?